Herkese arkadaşlar, ben karşınızdayım. Bugün saatte oyun skora gireceğiz. Zaten 2022'ye çok az kaldı. İyi olmuş. 2022 hala oyun skordan oyun oynuyorum. Evet. Granny'nin çakmasını yapmışlar. Çakmasını oynayacağız. Şöyle bir şey. Tamı tamına 1,5 veya 2,5 saat sonra 2022'ye gireceğiz. Uhu. Start game S demiş. S tıkladım. Yok, start game diyeceğiz. S tıklıyorum, şu an çalışmıyor. Dark mode, normal mod. Durun ben al. Allah Allah. Normal diyelim. Neye basıyorsun? Neye tıklıyorum? Tamam. Easy easy tamam. Easy easy tamam. S'ye tıklıyorum, başladı. Klavyeyle yönetiliyor. Mouse'da hiçbir şeye tıklamadım. Her şeyde klavye. Ben klavyesi. Ah, çok seviyorum ben klavyesini ya. Aranızda normal ışığı da yapayım ben. Şu küçük ışık yok. Allah, çok güzel. Dur, bir yerlerden çıkmayın. Ben klavyeden yönetiyor. Final World Day 1. Evet. Ben bir kalemle çıktım. Mouse oynamadım olmaz. Evet, garip bir yerdeyiz. Şöyle kontrol ediyor. No, yön tuşlarıyla da kontrol ediyor. Ben W ile yaparım. Şimdi bu ne? Dur şöyle. What? Kontrol çok kötü. İleri. C tıklıyor. Evet. Bu eğiliyor mu? C eğiliyor. E ne yapıyor? E açıyor. Aa, ne yavaş yavaş. Z'de yatıyor mu? Şimdi burası bir yatak. E. Yatağın altına H ile giriyoruz. Tamam. H ile de çıkıyoruz zaten. Tamam mı? Şimdi bunlardan böyle al. O ile de atıyorsun. Tamam, bunu at. Tamam. E. Buraya gelemez. Değil mi? Granny birisi gelecek herhalde. Bundan saklanacağız. Gelemedi. Yok. El aç. Kapat kapat, korktum ya. Ben gitmem ya, burada iyiyim. Ben burada hiç iyiyim. Çok iyiyim ya, hiç sorun yok. Ana. Ana. Korktum lan. Sandalyeyi düşürmüşüm. Evet. Bak şimdi ne yapacağım. Oo. Final. Bitmedi. Zaten mouse hiçbir şey yapamıyorum. Ama korkuyorum ben. Neden? Bilmiyorum. Korkunç bir oyun değil. Ama en fazla ölürüz.
İyi var mı? Ben aslında bu oyunu istiyorum da ben bu odadan çıkmak istemiyorum ya. Aa, aşağıda biri var. Geto'ya gıcır suratına vuruyor. Ben bunu ne yapacağım? Kafasına vurabiliyor mu? Kafana osurayım. Ben kafasına vuracaktım. Vuramadım. Oyun hatalı. Yoksa bende sorun yok. Benim tek anlamadığım şey. Bunun kafasını ben bir tane şişe açacağım. Zaten dikkate almıyorum. Önemli bir oyun değil. Bana göre. Aç kapıyı. Şimdi nerede? Böyle kafasını atacağım, gel. Hep aşağıda zaten. Gel lan. Gel. Aa, O'ya tıkladım. Ya yemin ederim ki O'ya tıkladım. Neden atmıyorsun ya? Oyun bozuk. Ben kafasına ne güzel bir şişe atacaktım. O hep aşağıda dolaşıyor. Oo, pijamalarım şekil. Şimdi benim yapmam ne? No, please not again. What if, what from? Çok güzel anladım. Hayır. Bir şey yok. Kapan. Hayır. Aa, bu nerede kız? Tamam. Bunu yeri kapat. Burada ne var? Hiçbir şey yok. Kapat. Şimdi bir tane anahtar buldum. Ne yapacağız bu anahtarı? Allah Allah. Sonra hep orada dolaşıyor. Yummağa gidiyorum. Ya sen nereden gördün beni lan? Gel. Kafasına attım. Ben kafasına attım ya. Oğlum bu beni her türlü yakalıyor ki. Hiç yerinden de ayrılmıyor manyak ya. Oyun bozuk ya. Bende bu sorun yok. Oyun bozuk. Yoksa ben çok iyi oynarım ya. Biliyor musun? Zıplama tuşu yokmuş. Bunu kapatmamız lazım. Bu çok güzel boş. Yok. Yok. Ne alabiliyoruz mu bunu? Çok güzel pahalı bir şeye benziyor. Evet. Bunları. Jumpscare. Yokmuş. Ben bu kapıyı açsam direkt beni görecek salak. Ben biliyorum. Bak şimdi ne yapacak. Direkt görecek abi beni. Geliyor.
Ana mouse nereye gitti lan birden? Bunu alabiliyor mu? Ya mouse birden kendine atıyor. Oyun bozuk. Mouse birden yukarı kaydırıyor kendi kendine, anlamadım. Gaz lazım diyor. Tamam. Eğil. Oh, koşmak var mı? Yok. Yukarı gitmek var mı? Zıplayamıyoruz. Gidemiyoruz. Yani zıplamayınca mantıken gidemiyoruz. Allah'ım ya, sıkıldım yemin ediyorum, ne? W tuşu çöktü şu anda. Vallahi W tuşunu bozdu oyun ya. Ben böyle gidiyorum. Korkuyorum. Bu arada klavye paramı oyun verecekmiş. W tuşumu bozdu benim. Ya ayıptır günahtır sen niye benim? Oo bu ne ya? Şimdi ben W tuşumu bozamam. Lan açın lan. Açın lan. Of, W tuşu bozulacak yemin ediyorum. Klavye paramı vermezsen seni yakalarım. Güzel bir döverim. Alırım paramı da. Ne oldu lan? Tuş bozuldu ya. Birazcık W, birazcık bu. Böyle böyle. Klavye paramı senden alacağım. Gitti orada açık para ya. W tuşum gitti. Birazcık da ileri tuşuyla gideyim. Şu köşeye geldiğimiz zaman W'ye geçeceğim. Ondan sonra yine buna tuşa geçeceğim. Ha geldik. Elveda klavye W tuş. Bu arada çok yumuşacık oldu bu tuş. Bak. Diğer tuşlara göre daha ses çıkarıyor. Evet. O manyak karı burada mı? Şimdi bunlar ne? Bunların içine bakalım bir. Evet. Hiçbir şey yok. Koş koş koş. Ne? Eylem açıyor. Oo yatak. Hadi yatak. Uykum geldi benim. Gel. O ne adı kız? Ölü var. Ceset var. Çok güzel. Ceset var oğlum. Birazcık da bu tuşlarla. Evet. Ben korkuyorum ya. Ben çıkmasın. Evet. Şimdi ben buradan bir şey çıkarsa bak tam şu kapıdan. Ben şuradan çıkarsa dırırı W. Çünkü ölüyorum. Evet. Bismillah dedik. Bu ne? Bu ne? Bir şey yaramıyor. Yerdekini al. Bunu alacağım ben. Ya sen nasıl bir salaksın ya. Vallahi yere fırlat. Hemen ileriye atlıyorum. Sen yere bırakıyorum öyle ya. Sen bir salaksın sen. Ne olur bir gelmesin.
Evet, birazdan kayıt olacak. Ben de burada videoyu bitireyim. Arkadaşlar bu videonun devamı için de 8 like atmayı unutmayın. Ben hiç paylaşmayacağım ama olsun. Çok eğlenceli geçti bana göre. Tabii ki de W tuşumu bozmasaydı oyun daha güzel olacaktı. Ama o parasını alırım bak, şu an üzülüyorum, tuşum gitti. Ben o parayı alırım. Ver bana 150 lirayı. Vermeyeyim değil mi? Hayır. Her neyse videoya abone olmayı. Ben de şuradan çıkayım da şunu bir öleyim ya.